Hocam merhabalar.
Evet, merhaba Mert.
Hocam yine bir soruyla daha karşı karşıyayız. Siz okumadan hemen ben söyleyeyim. <laughs> Yalancı alerji mümkün müdür?
Evet, çok harika bir soru. Müthiş bir soru. Her yıl ülkemizde maalesef arı sokmalarından kaynaklı birçok arıcımız ya da vatandaşımız hayatını kaybediyor. Çünkü bizler için alerjik durum anafilaksi bunlar için en kötüsü. Elimizin şişmesi, kızarması, küçük kaşıntılar da bir alerjidir ama bunlar küçük alerjiler. Bizim için mühim olan anafilaksi dediğimiz çok tehlikeli olan bir alerji. Tabii bizim ilk yardım videolarımız var. Bunları izleyebilirler. Bu konudan biz çok bahsettik. Neler yapılması lazım? Bazı ürünler bulundurmak lazım arılığımızda. Bunları çok defa bahsettik. Fakat yalancı alerji diye de bir konu var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Arıcı meslektaşlarımız bazen, genelde biz haberler çıktığı zaman bir arıcı arı sokmasından hayatını kaybetti haberleri çıkıyor. Onun haftasında o kadar çok semptom gözüküyor ki, hocam ben böyle bir şey yaşadım, acaba alerjim var mı? Hocam başım döndü, hocam midem bulandı gibi durumlar yaşanıyor. Arıcının alt donesi maalesef çok etkilenebiliyor.
Evet hocam.
Arıcıda biraz anksiyete, panik atak, mükemmelliyetçilik, A tipi kişilik varsa arıcı daha önceden böyle bir haberleri de duyduğu zaman kendini dinlemeye başlıyor. Arı soktuğunda, benim yakınımda da var böyle durumlar yaşayan, arıcı kendini dinlemeye başlıyor. Başım mı dönüyor acaba ya da başım mı dönecek acaba, midem mi bulanıyor diye ve beyin o dürtüyle beraber bu semptomları sanki gerçekmiş gibi yaşatıyor.
Hmm.
Normalde hiç alerjisi yokken kendi kendine alerji varmış semptomlar oluşmaya başlıyor. Arıcının bir defa yalancı alerji ile gerçek alerjiyi bilmesi lazım. Bunu ayırt etmemiz lazım. Çünkü alerji konusu hafife alınmayacak bir konu. Bizler için gerçekten de nefesinin kesildiği, nefes alamaz hale geldiği, yüzünün renginin değiştiği, nefes alıp verişlerinin çok aşırı hızlandığı, çok terleme, mide bulantısı, nefes alamakta çok büyük zorluk yaşandığında hemen bir sağlık kuruluşu. Hemen, hiç beklemeden. Bu sebepten dolayı ilk yardım videolarımız var bizim, onlarda bahsediyoruz. Arılığa mümkün mertebe yalnız gidilmemeli. Bunları falan anlattık.
Evet hocam.
O yüzden o konulara çok girmeyeceğim ama arıcı bu tarz haberlerle çok maruz kaldığı zaman yaşadığı arı sokması hadisesinde de kendisinin aslında çok kaliteli bir insan olduğundan kaynaklı. Çünkü bu tarz sahte duyguları yaşayan kişiler kişilik olarak hassas kişilerdir. Mükemmelliyetçi kişilerdir. A tipi kişilerdir.
Anksiyete ve panik atağa biraz meyilli kişilerdir. Kendi kendilerine kafalarında çevirmeye başladığı an bu semptomlar yaşanmıyorken bile kendi kendilerine yaşatıyor olabilirler. Bunu biraz iyi ayırt etmek lazım. Soru çok harika bir soru. Yalancı alerji arıcı kendi başına yaşatabilir. Yıllardır arı sokmuş ve yıllardır arıcılık yapan birçok meslektaşımız var.
Evet hocam.
Bu tarz haberleri duyuyor ve o kadar etkileniyor ki yıllarca bir şey olmamış, birdenbire diyor ben diyor böyle bir hal yaşadım. Bu bazen yalancı alerji olabiliyor. Tabii hafife de almasın bu konuyu. Ama bazen gerçek de olabiliyor. Yani bu sonradan alerji de gerçekleşebilir insanlarda. İlk başlarda gözükmeyebilir ama sonradan da gerçekleşebilir. Bir diğer etken yanlış ana arılar, yanlış hasta ırklar, bizim bölgemize uyumlu olmayan ırkların venom yapıları, zehir yapıları farklılık gösterebiliyor Mert. Bir diğer konu yine arıcılar bilecektir. Sen zaten biliyorsun. Bazen arı sokuyor, az bir acı veriyor. Ama bazen öyle bir acı veriyor ki gözümüzden yaş getiriyor.
Ne yazık ki yaşanabiliyor hocam.
Evet, evet. Bunun sebebi çevredeki bitkilerden almış olduğu bazı, her bitkinin de yapısı farklı. Ve maalesef bu kendi venom zehir yapısına da karışabiliyor. Bir diğer en önemli nokta ne biliyor musun? İşte bu arıcıların kullandığı kimyasallar var ya.
Nedir hocam?
Amitraz, flumetrin, fluvan, kumafos, naftalin. Bunlarla beraber zehir yapıları da arıların değişiyor. Arı seni sokuyor. Ne yapmış oluyor?
Sana o zehri enjekte etmiş oluyor.
Onu yapmış oluyor. Daha önce hiç yaşamadığın kimyasal alerji orada gerçekleşebiliyor. Arıcı kendi kendine maalesef arılarını bu hale sokabiliyor ve bundan ne yazık ki bu şekilde kendisi de etkilenebiliyor. Oysa biz ne diyoruz? Doğal. Onların kendi yaşam döngüsünde biz sadece onlarla beraber uyum içerisinde yaşamalıyız. Onlara çok müdahale etmemeliyiz. Onların huzurunu bozmamalıyız. Onların bu karakterlerini bozmamalıyız. Kendi bölgemizin arılarıyla çalışmalıyız. Doğal ürünler kullanmalıyız. Kimyasallardan uzak kalmalıyız. İşte dönüyor, dolaşıyor, bu şekilde bize olumsuz bir şekilde geri geliyor. Konudan çok ayrılmak istemiyorum ben yine. Yalancı alerji mümkün. Aa bu madem ki yalancı alerjiymiş ya deyip de ihmale almayın. Kendi kendinizi tanıyorsunuzdur zaten. Kişi kendisini bilir. Evet hocam aslında benden bahsediyorsunuz, ben biliyorum. Anksiyete, endişeye karşı biraz meyilli bir insanım. Böyle bir haberler de duymuştum zaten. Biraz sanırım evet ondan etkilendim. Kendimi de dinledim. Dinledikçe de bu semptomları kendi kendime de yaşadım diyenler çıkabilir zaten şu an. Ama bunu gerçek alerji yaşıyorsa da aa evet ben şu an yalancı alerji yaşıyorum da demesin.
Evet.
Bir sağlık kuruluşuna muhakkak gitsin. Güzel bir soruydu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Özetlemek gerekirse çok ciddi tepkiler almadığı sürece çok büyük problemler yok. Ama nefes darlığı, yüzde kızarıklıklar gibi böyle mide bulantısı gibi durumlar yaşanırsa hemen en yakın bir sağlık kuruluşuna başvuruda bulunmalı.
Evet. Mide bulantısı. Kesinlikle. Hatta ondan öncesinde de ben arıcılık yapıyorum desin, aile hekimine gitsin. Bazı kremler var, bazı alerji hapları var. Onları yanında bulundursun. Acil önlemler için bazı durumlar var. Onları her zaman yanında bulundursun. Bizim ilk yardım videolarımız var. Çarşaf bulundurma, su bulundurma gibi, arılığa yalnız gitmeme gibi. Onları zaten çok detaylı bir şekilde anlatmış olduk. Yalancı alerjiden bahsederken de bu kısasın altını çizmek istedim ki, yani gerçek bir alerji yaşanıyorsa da aa ben yalancı alerji yaşıyorum deyip kendi beklemesin. Yani bunu da altını çizelim ki herhangi bir sağlık problemi olmuş olmasın. Ama böyle bir durum olduğunu da söylemek istedim.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki sohbette yine görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.